Evet, iyi pazarlar. Çok fazla sorulan sorular var. Onları tek tek herkese ayrı ayrı atmak istemediğim için bir paylaşım yapayım dedim YouTube'dan. Şimdi sorulan sorulardan biri bakıyorum. Evet, nasıl bir şirketiz, biz kimiz? Biz 20 yıllık bir şirketiz. İsmi şirketin Remax Yeditepe. Remax'ın bir kuruluşuyuz. Ofisimiz Acarkent Beykoz'da. <clears throat> Ağırlıklı olarak firma sahibimiz lüks konut, ticari ve arazi yatırımıyla ilgileniyor. Ben de bu şirket bünyesinde çalışıyorum. Ama benim yaptığım iş biraz daha farklı. Ben tamamen küçük yatırımcıya 100 bin lira altı tercihen işlerle ilgileniyorum. Ofisimizde yaklaşık 40 kişi var. Çok daha büyük volümlü işlerle ilgileniyorlar onlar. Ben kendim böyle bir yol seçtim. Bunu seçme nedenim ben bundan mutlu olduğum için. Yani insanların özellikle küçük yatırımcının çok fazla adresi yok. Büyük yatırımcıya adres çok. Büyük yatırımcıya şirket çok. Büyük yatırımcı her istediğini yapabilir. Öyle bir şeyi var. Gücü ve çevresi var doğal olarak. Ama küçük yatırımcıya böyle bir kanal bulmak, yer bulmak çok kolay değil. Ben de küçük yatırımcı olarak başladığım için küçüklükten beri bunun zorluğunu çok çektim. Yani güvenip çalışabileceğim bir yer bulamadım. Bulmakta zorlandım. Sahibinden almaya çalıştım. Sahibinden almak çok zor. Çok büyük riskler barındırıyor. O yüzden hani büyük güvenilir bir şirkette çalışmak isteyenler için böyle bir alternatif oluşsun diye böyle bir yola girdim. Bu yola girince de gitgide adetler artmaya başladı. Şu an çok şükür inanılmaz bir rakama ulaşmış durumdayız. Yani 65-67 bin kişi takip ediyor organik olarak Instagram'dan. Bunun 20 bini falan da her story'yi takip ediyor. O yüzden hani ciddi bir talep var. Rakamlar dediğim gibi 10 bin, 20 bin, 30 bin, 40 bin, 50 bin, 60 bin, 100 bine kadar ilgileniyorum. 100 bin üstü olursa çok özel bir mülkse ilgilenmeye çalışıyorum. 100 ile 200 arasına. 200'ün üzeri ise hiç ilgilenmemeye çalışıyorum. Yani hiç ilgilenmiyorum. Çünkü onun ofiste ilgilenecek çok yetenekli, çok başarılı arkadaşlarımız da var. Onlara yönlendiriyorum. Ben tamamen küçük rakamlarla ilgilenmeye çalışıyorum. Ne tip araziler satıyoruz? <coughs> İki tip arazi satıyoruz aslında. Birincisi yatırımcıya özel yerler. <coughs> Onlar nedir derseniz işte daha çok rant yapacak, daha çok prim yapacak, daha bakir, daha yeni gelişen, sizin gözünüzde baktığınızda çer çöp gözüken, gelişmemiş gözüken, kötü gözüken, ismini duyduğunuzda böyle çok hoşlanmayacağınız ama esas paranın olacağı yerler. Yani 25 yıl öncenin Kurtköy'ü, 40 yıl öncenin Avcıları, işte atıyorum 30 yıl öncenin Beylikdüzü'sü, 15 yıl 20 yıl öncenin Çerkezköy'ü, Ya da Bursa'nın işte belli köyleri zamandaki gibi insanların ilgilendiğinde ay orası gelişir mi? Ya da işte 10 yıl önce Arnavutköy'ü 10 yıl öncenin. Ay orası gelişir mi? Ay oradan bir şey olur mu? Oraya kurtlar iner. Orada bizi keserler. Gibi denen yerler. Ama esas paranın olacağı yerler. Buralar esas işimiz. Bizim esas danışmanlık verdiğimiz firma sahibimizin de yıllardan beri tecrübesiyle aldığımız vizyonla prim yapacak lokasyonlar. Esas işimiz. Ama bunun dışında da bu işimizin çoğunu oluşturmakla beraber buralar nereleri diye sorarsanız işte Kütahya, Eskişehir, Balıkesir, <clears throat> Çanakkale'nin belli yerleri gibi veya işte daha da hatta İstanbul'a uzak fiyatı 3-4 lira, 5 lira, 8 lira, 10 lira olup büyük bir organize sanayi bölgesi gelip, büyük bir otoyol gelip, büyük bir imar planı veya proje gelip bir anda işte 10 liralardan 100 liralara, 150 liralara çıkıp ciddi para yapılacak yerler. Bu bizim esas işimiz. Bunun dışındaki diğer işimizde, ikinci işimizde daha çok benim kitlemin sevdiği, arkadaş grubumun, kendi arkadaş çevremin ve müşteri kitlemin sevdiği daha çiçekli, böcekli, güzel, gittiğinizde bayılacağınız yeşillikler içinde olan yerler. Buralar nerelerde oluyor? İşte bazen Marmaris'te oluyor, bazen Bodrum'da oluyor, bazen Muğla'da oluyor, bazen Urla'da oluyor, bazen Karaburun'da oluyor, bazen Çanakkale'de oluyor. Bazen <clears throat> Sakarya'nın köylerinde oluyor, Geyve gibi ya da Kandıra gibi Kocaeli'nin köylerinde. Bazen işte Trakya'nın köylerinde olabiliyor. Bu tip yerler. Bu tip yerlerde de bazen Çatalca'da olabiliyor. Bu tip yerler var. Bu tip yerlerde de öbür taraflar kadar belki çok büyük upside, yani fırlama, para, uçuş anlamında <laughs> para kazanma yakalanamayabiliyor. Ama buralarda da tabii artış devam ediyor. Buralarda da toprak artmaya devam ediyor. Ama buraları daha çok kullanıcı için oluyor. Kullanıcı müşterilerimiz istiyor. Gittiğinde görüp hayallerini gerçekleştirebilmek, prefabrik koyabilmek, konteyner koyabilmek. Bu yerlerin de ikiye ayırıyoruz biz. Bu yerlerde de hemen kullanılacak yerler var. Bir de gelecekte kullanılacak yerler var. Yani aynı bölgede atıyorum Bayramiç'te bir yer geliyor. 500 metrekare hemen kullanırsınız. Şahane bir yer. 40 bin lira. Hemen ev yapabilirsiniz çünkü imarlıdır. Bir de yine aynı bölgede başka yer geliyor. O noktaya 4-5 kilometre uzakta ya da belki 3 kilometre uzakta ama planlar içerisinde 40 bin liraya öbür tarafta 500 alırken burada 7-8 metre, bin dönüm, metrekare pardon alabiliyorsunuz, dönüm alabiliyorsunuz. Yani 7-8 bin metrekare, yani 7-8 dönüm alabiliyorsunuz.
Ama çok daha uzak oluyor. Şu an kullanamıyorsunuz. Yolu olmuyor, izi olmuyor, elektriği olmuyor, suyu olmuyor. Ama alıyorsunuz, atıyorsunuz ve orada da gelecekte ciddi para kazanabiliyorsunuz. Bu aslına bakarsanız ana kalem iki iş var. Bir yatırımlık, bir kullanımlık. Burada temel mantık anlayacağınız yatırımlık yer biraz uzak, biraz şu an kullanıma uygun olmayan yer olur. Kullanımlık yerde alırsınız, hemen kullanırsınız ama kullanmanızın bir bedeli vardır. Bunun parasını ödersiniz. Yani şimdi 150 bin liraya Karaburun'da şahane bir yer geliyor. 500 metrekare ama aynı şekilde 150 bin liraya Kütahya'da kullan bir organize sanayinin etrafında 20 dönüm, 20 bin metrekare yer alabilirsiniz. Ama biri Kütahya, biri Karaburun, İzmir. Birine gittiğinizde deniz manzarasını görürsünüz. Birine gittiğinizde çöl gibi toprak görürsünüz. Ama birini aldığınızda hemen kullanabilirsiniz. Öbürünü aldığınızda kullanamazsınız. Ama birini aldığınızda kullanırsınız, tadını çıkarırsınız ama öbürünü almadığınızda kullanamazsınız. Ama onu da alıp da attığınızda köşeye, orası geliştiğinde de, organize sanayi bittiğinde de oraya konut veya ticari imar geldiğinde de bir servet yakalayabilirsiniz. Yakalayabilirsiniz diyorum, yakalarsınız demiyorum. Ama öbüründe o servet yakalama şansınız çok fazla olmaz. Dolayısıyla olmuş ve olacak arasında bir fark var. Bu bir zaman farkı. Bu da size para kazanma şansı sunuyor. Ama içinde de zaman kaybı sunuyor. Yani 20 yıl önce çok basit mantıkla ya da 30 yıl önce Etiler'de bir ev alabilirdiniz. O ev bugün belki 3-4 kat para yapmıştı. Ama kullanmış olurdunuz. Ama 20-30 yıl önce Etiler'de ev almayıp Kurtköy'de bir arsa alabilirdiniz. Kullanamazdınız belki ama şu an bir servet sahibi olabilirdiniz. İşte aradaki fark bu. Yatırımla kullanım arasındaki fark bu. Diğer bir soru. Nasıl çalışıyoruz? Çok fazla sorulan diğer bir soru. Biz aslında Bargain Hunter denen yurt dışındaki bir sistem var. Ona benzer çalışıyoruz. Yani alıcı ya yer çalışıyoruz. Bize Türkiye'nin her yerinden network'ümüze yer akışı oluyor. Ciddi bir network'ümüz var. Türkiye'nin her yerinde kontaklarımız, bazı yerlerde kendi elemanlarımız, bazı yerlerde partnerlerimiz var. En çok olan bölgeler işte daha önce söylediğim işte Kütahya, Eskişehir, Balıkesir, Sakarya, işte Çatalca, Trakya, İzmir, Bodrum vesaire. Yani doğuya çok gitmeden Orta Anadolu, Batı Anadolu ve Marmara bölgesi gibi düşünün. Biraz da Ege ve biraz diyorum çoğunlukla Ege ve Akdeniz. Bu bölgeden bize yer akışları geliyor. Genelde gelen yerler <clears throat> sahibinden komda olmayan yerler, piyasada olmayan yerler. Buraya bize yolluyorlar. Bizim bir ekibimiz var, inceliyor bunu. Büyük yerlere diğer arkadaşlar, küçük yerlere benim gibi küçük işlerin adamı olan bir kişi inceliyor. Biz bakıyoruz bunlara. Piyasada Malın fiyatı 100 liraysa biz diyoruz ki bu ürünün fiyatı 100 lira. Sen 100 liraya sahibinden veya işte diğer portallarda satmaya devam et. Yok ama hızlı satmak istiyorsan da bir diskont olması lazım bunun. İşte 80 lira, 85 lira olursa buraya çıkarız. Eğer o müşteri ben bu fiyata vermem diyorsa kendi arayışına devam ediyor. Emlakçılarla veya sahibinden gibi portallarla satıyor. Veya satamıyor, bize dönüyor. Bu sefer hızlı satmak istiyorsa da dediğim gibi bizim hedef kitlemize uygun, yatırımcı uygun rakama çekiyoruz o rakamı. Yani aslında bir pişirme süreci var. Bu gelen ürünler bazen bir saatte satılıyor diye soruyorsunuz bana. Evet ama bir saatte satılıyor ama bunun öncesinde bir ay, 2 ay biz bu ürünü pişirmeye çalışıyoruz. Fiyatını normal fiyata ya da hızlı satılır fiyata indirmeye çalışıyoruz. 80 liraya geldiği zaman o üründe zaten biz sunuyoruz ve 1-2 saate satılmış oluyor. %90 olayında bize gelen yerler o bölgedeki kendi kontaklarımızdan gelir. Arada bu portalı, bu Instagram'ı takip eden müşterilerden de yerler gelir. Onları da değerlendiririz. Fiyatı makul seviyeye gelirse paylaşırız. Kendi yerimiz değildir. Çoğunlukla o çok soruluyor. Biz kendi yerlerimizi satmıyoruz. Biz tamamen aracılık yapıyoruz. Emlakçılık faaliyeti yapıyoruz. Dolayısıyla bize gelen yerler bizim değildir. Sıkışan yerlerdir. Acile düşmüş yerlerdir. Fırsat noktaya gelmiş yerlerdir. O yüzden tek bende yok. Sırf bizim ofiste 40 kişi var ama hani onun dışında da piyasada da bir sürü emlakçı ve normal danışman var ve şirket var, yatırımcı var. Dolayısıyla bana bir yer geldiğinde yani 100 liradan 80'e inmiş oluyor. Gecenin 11'inde geliyor belki yer ama gerçekten o fırsat noktaya gelmiş oluyor. Ben onu paylaşıyorum. %90'ını <laughs> ben satamıyorum. Ben satıyorum zannediyorsunuz ama o yer fırsat olduğunda zaten o bölgedeki emlakçılar, yatırımcılar, kurtlar hemen harekete geçiyor. Fırsatı yakalıyor, kapıyorlar. Bazen benim müşterilerimden hızlı hareket edenler oluyor. Bu kadar çok müşterim olmasına rağmen, takipçi olmasına rağmen onlar da bazen hızlı hareket edemiyorlar. Haklı olarak düşünüyorlar, vakit geçiriyorlar, bakmak istiyorlar falan vesaire. Dolayısıyla yerler satılıyor ama hani aslında bu kadar hızlı satılma nedeni biz internette ve piyasada olan bir ürün değil, piyasadan aşağı inmiş, sıkışmış, normal fiyata gelmiş, satılır fiyata gelmiş, acil satış noktasına gelmiş yerlerle ilgilendiğimiz için bu kadar hızlı satılıyor. Diğer bir soruda bana yazıyorsunuz, işte bana yer gönderir misin? Ben işte Kırklareli'nin şu köyüyle ilgileniyorum, işte atıyorum veya işte Bodrum'un şu köyüyle ilgileniyorum veya işte Eskişehir'in şu köyüyle ilgileniyorum. Buna mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışsam da bu çok benim yönetebileceğim bir şey değil. Not alıyorum sadece, arada aklıma geliyor. Ama dediğim gibi yani binlerce müşteri var. İrili ufaklı olduğu için yani 20 bin lira, 6 bin liraya yer bekleyen bende şimdi 800 tane müşteri var yani. Şimdi 6 bin liraya 800 tane müşteri, diğerlerini de sayınca inanılmaz bir rakam oluyor. Herkes not almama rağmen öyle bir yer geldiğinde tek tek benim size yollamamın imkanı yok. Aklımda tutmamın imkanı yok. O yüzden bazen bana kızıp sitem ediyorsunuz. Ya ben sana yazdırmıştım adımı. İşte 32 bin liraya bir yer bekliyordum. Manisa'nın şu köyünden bana niye yollamadın? Haklısınız. Ama bunu yapabilecek kapasitem yok. Beyinsel anlamda kapasitem yok. Zamansal anlamda kapasitem yok. O yüzden bana bir yer geldi mi Ben Instagram'dan paylaşmayı tercih ediyorum. Keşke WhatsApp'tan paylaşabilsem ama WhatsApp'ta bir limit var. 5 tane limiti. O yüzden tek tek de 20 bin kişiye 5 bin, 5 bin, 5 bin atmam aylarımı alıyor. O yüzden Instagram çok kolaylık sağlıyor. Paylaşıyorum. Bir de WhatsApp'tan da storylere koyuyorum. Oradan bakacaksınız. Eğer fırsat bir yer olduğunu düşünüyorsanız hareket edeceksiniz. İşlem nasıl oluyor? Hızlı hareket niye etmek lazım gibi bir soru daha var. O da şöyle, niye hızlı hareket etmeniz lazım? Çünkü bir yer 100 bin liraysa ve bu sıkıştığı için 70-80'e inmişse ve satılır noktadaysa ve sorunu yoksa bu yer zaten sırf bana gelen, ben de 60 bin kişi, 70 bin kişi tarafından görülüyor. Öbür tarafta da başka emlakçı arkadaşlar tarafından da görüldüğünde 200-300 bin kişiye belki bu gidiyor. Fırsat noktaya gelmiş. %30 düşmüş. 100-200 bin kişi görmüş. Hiçbir sorunu yok. Böyle bir yerse zaten 2-3 saate satılmıyorsa ya da bir iki güne satılmıyorsa ya zaten yerde bir yanlışlık vardır, ya fiyatta bir yanlışlık vardır, ya bende bir yanlışlık vardır diyorum. Dolayısıyla gerçekten fiyatı uygun bir yerse, fırsat bir yerse çok hızlı satılıyor. Satılmaması için bir neden yok. Peki görmeden mi alacağız diye sorular soranlar oluyor. Bilenler zaten bilir bu işi. <clears throat> Zaten yatırımlık yerse kesinlikle görmeden almanız lazım. Gidip gördüğünüzde hiçbir şey beğenmezsiniz. İstanbul kafasıyla gittiğinizde hayalleriniz yıkılır, almak istemezsiniz. Hatta bazı müşterilere şöyle espri yapıyorum. Biraz komik gelecek belki ama diyor gidip göreyim mi diyor. Diyorum cama çık bak diyorum. Baktım diyor. Ne görüyorsun diyorum. Bir toprak parçası görüyorum bahçede diyor. Evet diyorum, işte o topraktan hiçbir farkı yok diyorum. Aynı toprağı alacaksın diyorum. Bomboş bir toprak. Yeşillikse bomboş bir yeşillik. Yani eğer yatırımlık bir yer alıyorsanız zaten siz oradaki toprağı değil, şeyi değil yani oradaki görüntüyü değil, orada yanında yapılan projenin, devletin açıkladığı projenin geleceğini hayal etmelisiniz. Ve o hayalin sonunda olacak şeyi hayal etmelisiniz. Bu vizyondur. Bu vizyon varsa zaten para kazanırsınız. Yoksa toprak boş topraktır. Yani bu bir ev değil. Armatürleri, tuvalet kağıdı, camları, ne bileyim klozeti veya mutfağı yok. Bomboş bir şey. Toprak parçası. O yüzden hele bir de gittiğimiz yatırımlık yerse orada yanında bir fabrika kuruluyor ya da bir dev bir organize sanayi bölgesi kuruluyor ya da bir golf sahası kuruluyor ya da bir ne bileyim AVM kuruluyor. Ve daha kuruluyor temelden yani. O yüzden orada göreceğiniz bir şey yok. Orada belki yan taraftaki fabrikanın veya işte organize sanayinin tabelasını göreceksiniz gittiğinizde. O yüzden gidip görmenizin hiçbir anlamı yok. Uydudan bakmanız sizin için daha hayırlı olur. Hem hızlı almanız açısından hayırlı olur. Hem yatırım kararı alırken görüp de Korkmamanız için. Çünkü gördüğünüzde gerçekten orada boş toprağı ben niye alıyorum diyebilirsiniz. Biz bunu çok yaşadık zamanında. Gebze'de şu an milyon dolar eden yere gidip aldığımızda burayı niye alıyoruz dedim. Bizi kandırıyorlar dedim. Ve sahiden aldık. Çok iyi karla sattık. Ama hiçbir şey olmaz dedik, sattık. Çünkü dağ başıydı. Bugün o dağ başı Yapı Kredi Bankacılık Üssü ve Gebze Mutlu Kent'in olduğu milyon dolarlık yerler. Ama o zaman boş olduğu için içimize sinmedi ve çok cüzi bir paraya aldık. Çok iyi bir kar ettik, sattık ama çok cüzi bir paraydı. Milyon dolarlık insan olabilirdik şu anda. Bu tecrübelerden dolayı zaten yatırımcılar genelde bu tip yerleri görmez alırlar. Uydudan yere bakarlar. Yanındaki proje gerçekse alırlar. Hele bir de 50-100 bin liralık yerse zaten hiç gitmenize gerek yok. Gördüğünüzde gerçekten göreceğiniz şey sinirlerinizi bozucu olabilir yani. Hatta bazen onu diyorum, hani kamu spotu gittiğinizde gördüğünüzde gördüğünüz şeyler <laughs> sinirlerinizi bozabilir diyorum. Çünkü hiç bomboş toprak parçası. Ama kullanım için alacaksanız orada durum değişiyor. Orada mutlaka gidin görün diyorum. Özellikle manzaralı yer alıyorsanız gidip manzaraya lütfen ayak basın. O manzarayı siz kendi gözlerinizle görün. Veya işte eşiniz varsa eşiniz, sevgiliniz varsa sevgiliniz, anneniz varsa anneniz gitsin görsün. Onunla oturacaksanız. Çünkü müthiş bir yer olabilir. Yatırım değeri çok yüksek olabilir. Ama gittiğinizde orada bir tane hayvan görür anneniz. Der ki ben bu hayvanları sevmiyorum. Bunların olduğu yerde oturmam. Bunun kokusunu sevmem. Başıma geldi çünkü. Müthiş bir yer ama X hayvanın kokusu çok kötüymüş. Hanımefendi istemedi. Olabilir. Ya da işte ya bu eğim çok güzel ama bu kadar eğimli yerde ben korkuyorum. Bu kadar yüksek yerden korkuyorum. Manzara müthiş ama yüksekten korkuyorum diyor başka bir beyefendi. Gibi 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 kriterler çok oluyor. Kullanacağınız yeri tercihen görmenizi isterim. Ama yine aynı noktaya geliyoruz ya, 40, 50, 100 bin liraya kadar bir yerse kullanım için de alıyorsanız gidip göreyim derseniz de çok hızlı hareket etmeniz lazım. Çünkü bugün 40, 50, 100 bin lira bir sürü insanın cebinde var. Faizler çok düşük. Doların ne olacağı belli olmuyor. Yani en son 2 yıl önce alan adam 6,5'lardan bu yıl 2 yıldır bekliyor. Hala parası aynı yerde ve enflasyon bazında inanılmaz zarar etti. Altın evet güzel ama onun dışındaki yatırım araçları çok şey olduğu için, iyi getiri getirmediği için son dönemde bu tip yatırımcı çok hızlı hareket ediyor. O yüzden hani çok hızlı gidip görebiliyorsanız gidip görün ama 20 ile 100 bin lira arasındaki yere <clears throat> çok hızlı hareket edip gerekirse görmeden, yatırımlık zaten görmeyeceksiniz bence de, kullanım içinse çok hızlı görmeden hareket etmenizi tavsiye ederim. Çünkü ondan sonra bir saate ya da 32 dakikaya, bazen 7 dakikaya kapora geliyor. Ve kapora geldikten sonra da yaklaşık bir 50-62 de ben burayı almak istiyorum diyor. Bazıları şunu soruyor. Yani tabii Türkiye'de böyle bir herkesin birbirine güveni olmadığı için hani şey mi diyor, hani bu diyor şaka mı yapıyorsunuz ya da işte bizi kandırmak için mi yapıyorsunuz?
Numara mı yapıyorsunuz? Satılmadı aslında, satıldı yazıyorsunuz. Evet, çok mantıklı geliyor böyle bir şey yapmam ama bunu niye yapayım? Yani 50 bin liralık bir yer gelmiş, ben buradan komisyon kazanacağım. Size satıldı diyerek yeri satamayacağım ve komisyon kazanamayacağım. Yani hiçbir insan satılmamış bir yere <clears throat> satıldı demez. Bundan benim bir faydam olmadığı için deli olmam lazım bunu demem için. O yüzden bir yer satıldı veya kapora alındı diyorsam gerçekten doğrudur. 7 dakikaya da alınmıştır. Çünkü insanlar zaten bekliyor. Yani gün içinde insanlar yani şöyle 40 bin liraya bir yer çıksa da Ayvacık'ta alayım diyen şu an 2000 kişi rahat vardır bende bekleyen. Veya Bodrum Mazı'da geçen gelen yer gibi yeri ah yola cephe olsa 100 bin lira da altında olsa Bodrum Mazı'da olsa yer çıksa da alsam diyen rahat bir 5000 kişi vardır. Ve gerçekten başka da yer yok. Alternatif de yok bunların. O yüzden insanlar almak istiyorlar. Ve yer geldiğinde hızlı gidiyor. Son bir soru. Taahhüt garanti veriyor musunuz diye bir soru var. Taahhüt garanti şu kadar kar veririz, bu kadar kar payı veririz. Gelecekten şu kadar kar garanti ederiz. Yok işte cennetten arsa vaat ederiz gibi hani özelliklerimiz yok. Öyle bir yeteneğimiz de yok. Öyle bir yeteneğim de yok. Biz sadece şunu söyleyebiliyoruz. Eğer yatırımlık yerse dediğim gibi organize sanayi, otoban vesaire yapılacak projeyi söylüyoruz. O projelerin etrafında olacak olasılıkları anlatıyoruz. O olasılıklar olduğunda gelecekte olabilecek rakamları sadece bir benchmark yapıyoruz. Size diyoruz ki bakın burası bitmiş bir bölge var. İşte Kütahya 1. OSB var. Bitmiş fiyatlar bu kadar. 100 dolar örnek veriyorum. Burası Kütahya 4. OSB. Burası 3, 2,5 dolar. Burası bittiğinde aynı onun gibi olursa 100 dolar olabilir. Ama olur mu olmaz mı vallahi ben bilmiyorum. Bunu müşteriye direkt söylüyorum. Buradan da söylüyorum. Herhangi bir taahhüt altında, vicdani yük altında kalmak için. Gelecekten haber alamam. Falcı değilim, medyum değilim, müneccim değilim. Ama olmuş. Bu da aynı şehirde, aynı ilde. Bu da olabilir mi, olamaz mı? Siz karar verin. Buna bet etmek diyoruz. Buna bet ediyorsanız edersiniz. Buna inanıyorsanız alırsınız. Ya da almazsınız. O yüzden böyle bir garanti gibi, gelecekten taahhüt gibi şeyimiz yok. <clears throat> Oturumluk veya kullanımlık yerde zaten hiç öyle bir şeyimiz yok. Gidin kendiniz bakın veya işte bölgeyi kendiniz araştırın diyoruz. Bizden daha ucuz, daha güzel yer bulabileceğinizi zannetmiyoruz diyoruz. Ve gerçekten de bulacağınızı zannetmiyorum. Fırsat değilse çünkü paylaşmıyorum. O yüzden garanti yok. Diğer bir soru. Bana çok fazla yer yolluyorsunuz. Sahibinden veya Hürriyet Emlak'tan veya diğer yerlerden buluyorsunuz. Buraya da bakar mısın? Bakmak istiyorum. Ama hatta bununla ilgili bir soru bile sormak istiyorum. Yani vicdani olarak ben bu kadar yere bakmamı istiyor musunuz? Çünkü günde 500 kişi böyle yer yolluyor. Abi şuraya da baksana, buraya da baksana.
Kendime vaktim kalmıyor. İnsani olarak da bakmaya çalışıyorum ama hani perişan oluyorum. Artık şunu soracağım yani, ya buraya bakacağım ya da bir ücret isteyeceğim sizden artık <laughs> bakmak için. Çünkü bir de bazen kendim de bakmıyorum. Oraya gidip görmek gerekiyor. Bir eleman yolluyorum, baktırıyorum, ettiriyorum, bir yorum yapıyorum. Sonunda bir şey de çıkmıyor. Niye bir şey çıkmıyor? Ya zaten internette 3 aydır bekliyorsa bir ilan, fiyatı da 40-50 bin liraysa, 3 aydır da bekliyorsa yani müthiş bir şey değildir zaten. Ya pazarlık edip onu düşürün ya da yani bana sormayın. <laughs> Biz zaten fırsat sonrası size sunuyoruz. Hatta geçen bir müşteriye söyledim. Yani o kadar mükemmel bir yerse benim sunduğum bölgelerde özellikle şey yaptı. Yani organize sanayide Sakarya'da bir yer var. Şahane bir yer. Ben yolladım ama orası satıldı. Gitti bana başka bir yer sunuyor. Diyor ki şahane bir yer size alayım. Zaten orası şahane bir yerse, internette de bir iki aydır duruyorsa ben ararım oradaki mal sahibine. Abi derim, kaldır şu ilanı, sözleşme yapıyoruz. Ben burayı bir saate satıyorum derim ve bir saate satarım. Rakam da küçükse. Büyük küçük rakamlardan bahsediyorum. Tekrardan bakın, 1 milyonluk yer için bunları konuşmuyorum. Yani 100 bin liralık yer ya da 120 bin liralık yer ya da 80 liralık yer. Ama orada 3 aydır duruyor. Ben ilgilenmemişim. Siz bana hala yolluyorsunuz. Burayı alayım mıyım? Artık yani o kadar yoruluyorum ki. Gözden kaçıracağım. Sonra al diyeceğim. Sonra orada bir sorun çıkacak. Sonra sizin kul hakkı ve vicdan yükünüzle uğraşmak zorunda kalacağım. Sonra diyeceksiniz bana abi al dedim. Bak burası sorunlu çıktı. O yüzden hani ne olur mümkün olduğu kadar bana hani burası alınır mı demeyin. Ben zaten alınacak yerse giderim o bölgede paylaşırım. Niye paylaşmayayım? Gün içinde bana bunların hepsi geliyor zaten. Bizim ekipten geliyor. Oradaki emlakçı dostlarımızdan geliyor, arkadaşlarımızdan geliyor, partnerlerimizden geliyor, çalışanlarımızdan geliyor, müşterilerden geliyor, sizin gibi takipçilerden geliyor. Ama pişirmemiş durumda oluyoruz. Yani yer gerçekten güzel ama fiyatı bence aşırı fiyatlı. Ben buradan paylaşamıyorum. Yani ben paylaşamıyorsam yani daha yer o noktaya gelmemiştir. O yüzden hani bana sürekli böyle sormamanızı da anlayış için rica ediyorum. Şimdilik bu kadar. Başka sorunuz olursa da yardımcı olmaya çalışırım. Tekrardan teşekkürler. Görüşmek üzere. Eğer bir sürçülisan ettiysem affola. Profesyonel çekim yapmıyorum. Hiçbir şeyi çok fazla profesyonel yapmıyorum. Yıllardan beri 17 yıl kurumsal hayatta profesyonellikten çok çektim. İmla hataları, sunum detayları vesaire vesaire. Ben burada tamamen <clears throat> old school babalarımız gibi kalem, kağıt, normal çekimler, normal konuşmalar, tamamen sizden biri gibi çalışıyorum. O yüzden hızlı olmak için bunu yapmak zorundayım. Yani ben bu çekimi şimdi ofise gideyim, sunum haline getireyim, bilgisayar bir tane kamerayla çağırayım, yaptırayım dersem yaptırabilir miyim? Yaptırabilirim ama o zaman belki bir ay yaptıramıyorum. Ya da çok güzel bir yer geliyor. Onu biraz daha alayım, bulayım, Daha güzel imla hatalarımı düzelteyim, yollayayım dediğimde o yer satılıyor. Ben arabadayken yer gelir bana şaka gibi bazen. O yüzden bu kadar imla hatası yapıyorum, bu kadar kelime hatası yapabiliyorum bazen. Yolda arabayı durdurmam gerekiyor. Köşeye çekiyorum. Tem üzerinde flaşörü yakıyorum ve yeri paylaşmak zorunda kalıyorum hızlı şekilde. Bazen bir müşteri yemeğindeyim. Yanımda çok değerli sevdiğim bir müşterim var. 48 liraya çok şahane bir yer gelmiş. Ondan o bir tane daha gelmeyeceğini biliyorum. Ve 2 dakika tuvalete gidiyorum. 2 dakikada paylaşıyorum. Ve sonra 2 saate satılıyor. Bazen 10 dakikaya satılıyor. O yüzden bu kadar çok şey oluyor. Yani oturup böyle saatlerce güzel sunum yapayım, bıdı bıdı tatlı tatlı şeyler anlatayım. Yapacak vaktim olmadığı için sunumlarım da, çekimlerim de, saçım da, başım da böyle mükemmel, profesyonel olmayacak. Bundan sonra da böyle olacak. Bu halk insanı olarak devam edeceğim. Tavuk döner yiyeceğim bazen vakitsizlikten. Lütfen yanlış anlamayın. Yani hızlı olmak için böyle hareket etmek zorundayız bu rakamlarda. 100 bin liranın altındaki işlerinizin hepsinin içine yardımcı olmaya çalışacağım. Küçük işlerin adamıyım. Küçük işlerin adamı olmaya devam edeceğim. Tek amacım burada küçük parası olan insanların, yatırım yapamayacak insanların, telefona, çantaya para yatıracak insanların 3 yıl sonra paraları yok olacak. O paraları yok olmasın. Bu ülkede tasarruf biraz daha artsın. Better than nothing diye yabancıların söylediği bir şey var. Yani hiçbir şey olmayacağına bir şeyimiz olsun. Yani belki 6 bin lira, 7 bin lira alacağınız yer, geçen paylaşıma söyledim, mükemmel bir yer olmayabilir. Ama 10 yıl sonra o telefon ya da 3 yıl sonra hiçbir şey olmayacak ama o alacağınız yer 7 bin liralık yer mutlaka bir şey olacak. En azından bir şeye sahip olacaksınız. Benim derdim sizlerin bir şeye sahip olması. Çünkü ben böyle başladım bu işlere. Allah'a çok şükür de çok bir şeyim yok <laughs> ama karnım doyacak kadar bir şeylere sahibim. Bunun tek yolu da o küçük beğenilmeyecek yerlerden başlamak. Beğenilmeyecek yerlerde yerler aldım. Sonra onu satıp başka bir yer aldım. Sonra onu satıp başka bir yer aldım. Hayallerimize ulaşmak bazen yıllar alıyor. Ama o yıllar içinde başlamamız lazım. Tekrardan çok teşekkürler. Görüşmek üzere.